Adanalı dizisi 2008'de başlayıp 2010'da final yapmıştır. 12 yıllık değişim videosunu hazırladık. Haydi videoya geçelim. Eda Özerkan, Nazlı karakterini canlandırmıştır. 37 yaşındadır. Zeynep Koltuk, Maria karakterini canlandırmıştır. 41 yaşındadır. Pınar Dikici, Ayşegül karakterini canlandırmıştır. 35 yaşındadır. Selin Demiratar, İdil karakterini canlandırmıştır. 38 yaşındadır. Nilüfer Silsüpür, Derya karakterini canlandırmıştır. 43 yaşındadır. Tuğçe Özbudak, Pınar karakterini canlandırmıştır. 39 yaşındadır. Selenay Sarıkaya, Sofya karakterini canlandırmıştır. 39 yaşındadır. Rıfat Albayram, Boncuk karakterini canlandırmıştır. 37 yaşındadır. Alican Yücesoy, Tilki karakterini canlandırmıştır. 39 yaşındadır. Çarkan Çulhan, Engin karakterini canlandırmıştır. 36 yaşındadır. Rüzgar Aksoy, Ferhun karakterini canlandırmıştır. 41 yaşındadır. Oktay Kaynarca, Adanalı karakterini canlandırmıştır. 57 yaşındadır. Mehmet Akif Alakurt, Marazali karakterini canlandırmıştır. 42 yaşındadır. Umut Oğuz, Fiko karakterini canlandırmıştır. 44 yaşındadır.